Burayla ilgili farklı bir görüşüm var benim. Şimdi insan kaynaklarıyla C T O rolleri birleştirilebilir mi demiş. Benim buradaki öngörüm aslında yeni bir rolün hayatımıza gireceği. C T O'dan ve C H R O'dan daha farklı olarak. Yani insan kaynakları ve teknoloji rollerini birleştirmekten kastı yapay zeka geliyor. Zaten makale onu anlatıyor. Bence buradaki kritik şey, bence Chief A I Officer gelecek şirketlere. Yani şirketlerin üretim araçlarında kullanacakları yapay zeka, işte robot ve benzeri şeyler geldiğinde bunların hangi yapay zeka modeliyle çalışacakları. Çünkü robotun makine olarak bakımı, fiziksel olarak yapılacak şeyleriyle bu işin geliştirilmesi ve bu işin devam etmesi için yapılacak şeyler arasında bir fark var. Dolayısıyla muhasebede hangi A I'yi kullanacağız, hangi yazılımı ne yapacağız gibi bir sürü kritik karar alınması gerekecek. Bence bu tarafta sadece H R ya da C T O'nun rollerinin birleştiği bir şey görmeyeceğiz. Bence ayrı bir A I officer gerekebilir. Çünkü şirketlerin muhtemelen aynı zamanda bir A I stratejisi de kurması gerekecek. Tabii bunları şunun için söylüyorum. İleride böyle şirketlerin olduğu, yani çünkü yönetilecek insan kay-, kalmayacaksa boş, boşa insan kaynaklarıyla C T O'yu birleştirmeye gerek yok. İddia o ki yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş insan kalacak. Kalanını robotlar ve yapay zeka yapacak. Öyle bir dünyada da H R'a ihtiyaç yok zaten. Hani bugün binlerce çalışan olan şirket elli yüz kişilik küçük şirketlere dönüşecek insan kaynağı olarak.